Size göre nasıl bir evlat Ekrem İmamoğlu?
Vallahi şimdi ilk defa bir itirafta bulunacağım. Hep eleştirmişimdir. Hep kavga eder yani derecede. Ama demin bana sordunuz ki nasıl yetiştiniz de söyleyeyim sana. Az verirsen hırsız, çok verirsen arsız olur düşüncesi vardı bende. Ayarlamayı bilirdim. Hep çalıştırdım. Hiç unutmam, bir gün unutmuştu tabii. Baba ben gidiyorum. Git. Araba alayım mı? Al tabii ya. Ucuz değil mi? Bedava. Para? Aa, ben para vermem dedim. Araba dedim. Çalış al. Ama yalan konusunda şunu söyleyeyim. Ona demişim sakın bana yalan konuşma. Siyasete atıldı. Siyaseti nasıl acaba yalan konuşmadan devam ettirecek diye düşünüyorum.
Kime oy vereceksiniz?
AK Parti'ye.
Neden?
Sana söyleyeyim neden olduğunu. Ekrem İmamoğlu'nun bir tane eserini gösterin bana, ben ona oy vereceğim. Ben de Sürmeneliyim. Ekrem'in köyüyle benim köyüm şu kadar. Onun babası da ANAP döneminin götürücülerindendi, Hasan.